Herkese merhabalar. Bugün İtalyan yeni gerçekçi sinemasında izlenmesi gereken beş filmi ele alacağım. Birinci filmimiz Roma Açık Şehir. Roma'nın kurtuluşundan iki ay sonra çekimlerine başlanan filmin senaryosu Rossellini ve Sergio'nun günü gününe tuttuğu notlardan derlenmiş. Belgesel nitelik de taşıyan film bir avuç direnişçinin faşizme karşı verdiği mücadeleyi anlatır. Yönetmeni ise Roberto Rossellini. İkinci filmimiz Bisiklet Hırsızları. Savaş sonrası yaşanan iki senelik işsizlik döneminin ardından nihayet iş bulan Antonio mutluluktan havalara uçmaktadır. İşi için kendisine lazım olan bisikleti almak için yataklarını satmaları gerekmiştir. Ancak Antonio en sonunda para kazanabileceği için mutludur. Yeni işinin ilk gününde bisikleti çalınan Antonio neye uğradığını şaşırır. Yönetmeni ise De Sica'dır. Üçüncü filmimiz Amarcord. Yarı otobiyografi olan Amarcord, bin dokuz yüz otuzlarda Mussolini hakimiyetinden hemen önce küçük bir Adriyatik köyündeki yaşam üzerine odaklanmaktadır. Yönetmeni ise Fellini'dir. Dördüncü filmimiz Umberto D. Umberto D emekli bir devlet memurudur. Hayattaki tek dostu ve can yoldaşı köpeği ile Roma'da küçük bir pansiyon odasına sığınmış. Kıt emekli maaşı ile geçinmeye çalışmaktadır. Taş yürekli ve anlayışsız ev sahibisi tarafından sürekli pansiyondan atılmakla tehdit edilmektedir. Günden güne umutsuzluk katlanarak artan Umberto son çare olarak intihar etmeyi düşünürken köpeği Felice ortadan kaybolur. Umberto gitgide artan bir umutsuzlukla şehirde köpeğini aramaya başlar. Yönetmeni ise De Sica'dır. Son filmimiz ise Tutku. Genç ve yakışıklı serseri Costa'nın yolu bir hana düşer. Givan ve kocası hanı işletmektedir. Costa ve Givan arasındaki bir aşk filizlenmeye başlar. Birbirlerine aşık olan çift ilişkilerini kocaya fark ettirmeden yaşamaya çalışırlar. Fakat bu o kadar kolay değildir. Üstelik Givan Costa ile kaçmak istemektedir ve kocası önlerindeki tek büyük engeldir. İkili bir plan yapıp onu ortadan kaldırmaya karar verir. Ancak plan uygulamaya başlamadan tuhaf olaylar birbirini izler. Yönetmeni ise Visconti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.